Basım hatası olan paralar sık sık gündeme gelmeye devam ediyor. Koleksiyoncuların ilgisini çekeceği düşünülen yanlış basım paralar, pek çok platformda satışa sunuluyor. Bunlardan biri olan beş liraları elli bin T L'ye satışa koyuyorlar. Google Haberlere abone ol. Cebinde beş T L olanlar dikkat, kontrol edin, elli bin T L sahibi olabilirsiniz. Bu beş T L'nin değeri elli bin T L, sizde de olabilir. Son günlerde basında önemli bir yere sahip olan hatalı basılan paralara bir yenisi daha eklendi, elli ve iki yüz T L'lik banknotların ardından beş T L'lerde de basım hatası olduğu ortaya çıktı. Koleksiyoncuların ilgisini çekeceğini düşünen vatandaşlar, hatalı basılan beş liraları elli bin T L'ye satışa koydu. beş T L'lik banknot elli bin T L'ye satışta. Van'ın Merkez İpekyolu ilçesinde yaşayan Sezgin Yılmaz, yaptığı alışveriş sonrasında aldığı beş T L'nin hatalı basıldığını fark etti. beş T L'nin sağ üst köşesindeki beş rakamının yarısının olmadığını gören Yılmaz, banknotu Merkez Bankası'na götürerek hatalı basım olduğunu öğrendi. Koleksiyonerlerin ilgisini çekeceğini düşünen Yılmaz, beş T L'lik banknotu elli bin T L'ye satışa çıkardı.